Abi, Zehra nerede kaldınız?
Canım nikah için fotoğraf çektirdik de.
Hoş geldiniz.
Zehracığım, sende bir değişiklik mi var?
Yo.
Olmaz olur mu? Ya çok güzel olmuşsun. Fotoğraf çekimi için mi?
Ha evet. Teşekkür ederim.
Ya o kadar güzel modeller var ki. Ben birkaç tane beğendim ama tabii senin beğenmen her şeyden önemli.
Senin beğendiğini ben de beğenirim.
Gel. Bunu beğendim. Bunu beğendim. Bu da çok güzel. Bunlar var değil mi?
Evet var, hemen getireyim ben.
Tamam.
Getirdin mi telefonu? Tamam. Sen şimdi ofise geç. Benim
Geldim geldim, patlama. Bu nasıl kapı çalmak anlamadım ki. Yener, hoş geldin oğlum.
Zehra nerede?
Bir sakin ol oğlum. Ne bu telaş?
Bak Sevim abla, sakin makin olamam. Bu kız öyle olur olmadık yerlerde dolaşırken ben sakin makin olamam.
Nerede dolaşıyormuş Zehra?
Nerede olacak? Şirketlerde, holdinglerde.
Olur mu oğlum? Yanlışın var. Zehra hastanede babasının yanında.
Bak Sevim abla, benim hayatımda en sevmediğim insan tipi yanar dönerli olandır. Arkamdan iş çevireni affetmem. Affetmem!
Aşk olsun oğlum. Sen bana güvenmiyor musun? Hem ben senin artık annen sayılırım.
Hem akşama yüzükleri takacağız, kız hala ortalarda yok.
Yener, Salim amcam bu durumdayken olmaz oğlum. O da kızının mürüvvetini görmek ister. Hem Zehra bugün babasının yanında kalacak. Bekle, yarın çıkacak.
Peki nerede şimdi?
Ay dedim ya oğlum, hastanede babasının yanında.
Ben şimdi hastaneye gidiyorum. Onur'a Zehra'yı orada bulamazsam bak, çok ciddi söylüyorum, bozuşuruz.
Tamam bekle, ben de hastaneye gidiyorum. Bekle, hazırlanayım geliyorum hemen. Bekle.
Kız çabuk ablanı ara.
Ne oldu anne, bir şey mi?
Soru sorma, ara hadi. Bu kız beni öldürecek. Vallahi de billahi de öldürecek. Ne desem burnunun dikine gidiyor, burnu kopasıca.
Hah, abla bak.
Ver şunu.
Alo.
Neredesin kız sen? Hani babana gidiyordun?
Tamam, gideceğim şimdi. Bir işim var, biter bitmez geliyorum.
İşin mi var? Ne işim şu? Bana bak, sen beni anlamadın galiba. Senin babandan önemli ne işin var ha? Hemen hastaneye geliyorsun hemen.
Ne dedi anne? Neredeymiş?
Sevim abla.
Canın çıkmasın senin Zehra mi? Çıkmasın da o canı ben alayım.
Zehracığım, çok güzel olmuşsun. Abicim çok şanslısın. Yüzü kadar kalbi de güzel bir kızla evleniyorsun. Diğerini de görebilir miyiz?